Merhaba millet, ben Veysel Yemle Mertcan, bugün sizlerle Dying Light'ın incelemeden sonraki kaldığımız yerden devam ettiğimiz bölüm bu. İlk bölüm diyeceğim ama ben. Şimdi biz incelemede en son işte şu, şurada bir yerde merdiven olacak. Biz ona çıkacaktık da. Ben orayı kaydetmemiştim, ben ortasına bitirdiğim için olayı. Ha, buradayız.
thirty-one. That's your number.
otuz birde otuz biri tutturdunuz otuz bir ha. Benim adım var, tamam mı?
Excuse me?
Şunu öğren, benim adım var.
Your number. You're the thirty-first infected. I'm the eighteenth.
Ha işte şansa bak.
Everything is counted here.
Ben otuz biri mi buldum bula bula.
One fewer doses of antizin. One more new infected. One more runner gone.
Hadi hadi. Hadi sus, anlamıyorum hadi. Geç. Anam.
thirty-one infected and only seven runners.
Buralara ne olmuş ya? Bir hastalıklar falan.
Die because of this guy? Quiet.
Dedikodu mu yapıyorlar önde ya?
Now he's gonna get Amir's antizin.
Ana.
Hey, where's room one ninety?
Siz, siz ne, siz ne?
Upstairs.
Siz neysiniz, siz ne oluyorsunuz ya? Hayırdır? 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 Gel şöyle ha. Hayırdır? Bana bak, yüzüme bak. Yüzüme bak. Bakmıyor ya. Sen adam yerine koymuyorlar beni. Yürüydün.
We're just getting picked off one by one.
And you are?
Şuraya gittiğimizi hatırlıyorum. Gene gidelim.
Crane. Uh, thirty-one.
Evet.
Oh, right. Um, how's your head?
Allah'ım, millete otuz bir diye tanıtırıyorum kendimi.
My head.
otuz bir demeyince tanımıyorlar beni.
Got it. Listen up. Until the boss says so, you are not on the list. So go talk to him A S A P and let's get things moving. Now, if you'll excuse me.
Ya suratım yüzüme kapatmıyorum ama kaç kere dedim ben bunu.
I'm looking for the boss.
Merhaba Zafer.
Is he in there?
Oh, you're thirty-one. Go on in.
Adım var, adım ya. otuz birde otuz bir benim bir adım var abi. otuz bir diye adım çıktı. Ee, bir halı malı. Aa, bu ne? Okunmuyor ki. Sen bunu okuyabiliyor musun ki, kendin yazmışsın ya. Ha, map tarzı bir şey mi ki bu? Tamam salla be. Aa, kapı varmış. <clears throat> Selamünaleyküm.
Hey, I'm looking for the... Are you the boss?
Evet.
What, am I too young? You got a problem with my age?
Sen misin o?
No, I... You wanted to talk to me?
Öyle bir şey demedim mi şimdilik?
That's better. Do you remember anything?
Evet, benden konuşmak istiyormuşsun.
Know what you are?
Yeah, I can, I can see this is some kind of shelter.
Hatırlamıyorum.
We call it the Tower. Brecken and his runners put it all together a couple of months ago, and we've been here ever since.
Kule olarak. Bunu iç, içsem düşsem oyun bitmiyor mu?
Hunting airdrops, scavenging, and rescuing people.
Öyle olsa ne güzel. Bunu içsem düşse oyun bitse.
Yeah, I, I wanted to thank that girl.
Good, because if not for her, you'd already be chewing somebody's knee bone.
Kız girdi işin içine, onu da anlamadım ki.
Your Antizin was totally crushed, by the way. Only thing Jade could salvage was your radio.
O ne?
Oh, great. So can I get that back, please?
Ha, benim mi o?
Actually, I think I need it more than you do.
Evet, alabilir miyim onu? O benim değil mi? Onu ben alabilir miyim bir önce?
Believe me, pal, that's not the case.
Hayır değil. Senin daha fazla ihtiyacın yok. O benim bir kere.
Fine.
Ha, adam ol.
Take it.
Şöyle ver bakayım onu. Ha. Ha.
You know why runners put their lives in danger? For guys like you. So now you take the antizin meant for someone else, and you won't even share your gear with us?
Kötü bir şey mi dedim bana?
I don't have time to deal with your bullshit.
Kötü bir şey mi diyorsun bana?
I've lost contact with one of our guys thanks to the fucked up radios we're stuck with.
Evet, galiba kötü bir şey diyor.
Do something for me, would you? I don't want to see you or your precious radio anymore, so go be useful somewhere else. We don't tolerate lazy assholes here in the tower.
Hey, be fair. I'm not, I'm not lazy.
Şimdi bir kere ben tembel değilim.
I'm just, hey, boss.
Save it. That last guy I mentioned, he's only on the thirteenth floor, but he might as well be trapped in a mine cave.
Hı.
Come back later.
Sonra gel diyor. Ben bu adamı alıp çıkarırım oradan ha.
And I'm not the boss. Too young, remember? I'm Rahim. Brecken's in charge here.
Rahim. Evet, ben gideyim de şunu kurtarayım da buna tam böyle bir kapak oldu.
I'm not lazy, little shit.
Duydun mu? Şşt, duyuyor musun? Ha. Gerizekalı ya. Bu katta mı? Gideceğimiz yer bu katta mı? Ama on üçüncü kat dedi. Biz on üçüncü katta mıyız? Ben gidiyorum ama böyle. Abicim bana bakar mısın? Bir şey soracağım. Ben nereye gideceğim? Abicim bakar mısın bana? Bana bak bana. O ne ya? E'ye bastım, ne çıktı? Anam. Ya uzaklaş. A- Bakma, vazgeçtim. Bakma bana, bak bakma ya. Bakışa bak. Ha, bura on dokuzuncu kat mı? on dokuz yazıyor. Merhaba. Abi kimse bakmıyor.
Where do you think you're going?
Bakan da zaten eşek tepmiş, attan düşmüş gibi bir hali var.
thirteenth floor. I'm getting some stuff for Rahim.
Thirteen?
Evet, aynen öyle.
Shit. That's gonna be some dirty work. But we all got to pull our weight round here, huh?
Ya bir sus ya. Niye oynayamıyorum ben? Yürü git. Kendi işim kendim yaparım.
Jesus.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir yere gidip geldim. Hemen şöyle. Hmm. Sen nereye bakmaya çalışıyorsun? Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Anlamadım ki. Hello.
Kimi arıyorsun?
Where were you? We've been waiting for your report. It's been over seventy hours.
E üç gün uyumuşum yani.
I lost my radio for a while, but don't worry, my cover's intact. No contact with the tower's leader yet.
Nasıl açıklayacağım bunu şimdi? Yani ben üç gün yattım uyudum mu diyeceğim.
Not able to confirm identity. Taking steps to blend in.
Acknowledged. Time is of the essence, Crane. Remember that.
There's, there's one more thing. I, I got bitten. I've shown no symptoms, but the people here say I'm infected.
Evet, ben enfeksiyonlu olmuşum.
Then you'd better get your hands on some antizin A S A P. Hadn't you?
Hava karardı.
Somebody! What the hell?
Biri beni soruyor. Ah, hele şükür. Kendimizi koruyacak bir şey bulduk. Bura. Bura değil, ben niye burayı açtım şimdi? Şöyle yardıralım. Ana. Sen kim? Sen ne oldun? Yavşak. Hmm. Hmm. Dur bir daha şöyle. Ha. Q'ya bas. Ne oluyor? Rastgele tuşları deniyorum. Ha, e, tekme atıyor. Ha, tam ortadan tam. Ha. Q'ya basınca ne oluyor çözemedim. Open bakayım.
Jesus, you, you all right, man?
Evet, iyi misin?
Cut my arm. Getting away.
Sen mi kestin o mu kesti şimdiki önemli nokta.
God, you had to kill him, didn't you?
Evet.
God damn it!
Öldürmek zorundaydım şimdiki.
That was my brother. I came down to see him and...
Ha ya tüh.
Easy, easy. It's all right now. I'll, I'll get help. Hey, Rahim, this is Crane. I'm down here on thirteen.
Ha.
Listen, this guy of yours got fucked up pretty bad getting away from a zombie.
Oh, shit.
Seni vurabiliyor mu?
One? You went up Mark?
Vuramıyorum.
Is it... is it safe down there?
Yeah, well, it's safe enough now.
Ya benim adım var. O, bir otuz birde otuz bir tur tutturunuz ya. Bana adımla seslenin, okey mi?
Hold still. Lena will be here any minute.
Gauze.
Evet.
You've got to find some gauze. Oh, and alcohol.
Gaz ne ya? Tamam, alkol alkol, gaz ne?
That will stop the bleeding.
Birleştir diyor. Kanım dursun diyor.
Please hurry.
Try to stay calm, okay? I'll be right back.
Anlamadım şimdi, alkolle bir şey birleştireceğim. Bunun kanı mı duracak? Kablosuz bağlantıyı uzaktan etki mi? Anlamadım ki. Bir de nereden bulacağım? Tam bir de var. T. Ha, önümüzü görek ya. Ee, Q ha. Q bu olaya yarıyormuş. Etrafta bir şey varsa onları şey ediyormuşum. Böyle ötüyormuş onlar. Tamam, çözdüm. Bas bakayım F'yi. Aman bir şey fırlamasın da sağdan soldan. Şu var. Metal parts. Şunu atlayabiliyor muyum? Atlayamıyorum.
Merhaba. Ama sağda solda bir şey fırtlamasın da. Şunu da al. Güç kablosu. Kablo yani düz değil mi? Şuralarda bir şey çıktı. Aç şunu bakayım. Bunların ne olduğunu bilmiyorum ki. Alıyorum ama. Bir ses duydum ha. Nails. Çivi. Ne işime yarayacak ki? Alkolü bulduk. Tamam beyler. Alkolü bulduk. Aşağıya açabiliyor mu? Açamıyorum da yalnız ben tırsmaya başladım. Yalan değil ha. Açılmıyor bile bunlar, biliyor musun? Tırmalamış falan birileri. Hiç mi bir şey yok ya? Buraya girsem ne olur? Ha ben zaten zombiyi burada öldürdüm değil mi? Pardon. Şu tarafa gideceğim. Şuraya yanlışlıkla açtığım bir oda vardı. Bu ne? Duct tape. Nedir o? Ha işte bak. Aç bakayım şunu. Gene duct tape, duct tape. Aynen bir şey. Dur. F çıktı şurada. Ha bulduk.
Okay, I think that's everything I'm gonna find. Let's give this a shot.
I. Nerede I? Girsene. İ mi? İ de değil. Bir mi? Bir hiç değil. Niye girmiyorsun? Q, E. Ne yaptım lan ben? Bir de biz bir haritaya bakamıyor muyuz? Harita da yok. Aa buldum blueprint'i şurada. Tamam dur. Başka yoldan çözümünü bulduk. Neyse şuradan oluştursun bakalım. Böyle. Biz şimdi bu ilk yardım kitini oluşturduk galiba. Neredesin, ben tek başıma tırstım burada ya. Şu zombi de canlanmasın da durduk yere. Ha. Şey F ha yüz kullan. Ulan. Ha.
Okay, who's hurt?
He's bleeding pretty bad.
Hele anca mı geldin? Ben yarım saattir bunu alıyorum. Şimdi mi geldin ya?
Gauze and alcohol, huh?
Ulan düşme, düşme.
Bit of limited, but it'll work.
Ha.
Thanks for help.
Sen sesimi kaydediyorsun değil mi ya?
I'll take care of him from here.
Yarım saattir konuşuyorum bak, yazık olmasın. on iki dakika olmuş. Kaydediyorsun değil mi sesimi? Canım. Canım cicim. Kaç lira verdim ben sana? Kaydediyorsun değil mi? İnşallah. Adım var ya. Neydi? Süleyman mıydı benim adım?
Allah'ım ya.
thirty-one. Not bad for a new guy.
Adım var.
Perhaps I missed that.
yirmi kere dedim bana adım lan ses senin ya. Bir otuz birde otuz bir git.
I just want to help out and repay you guys for what you did for me.
Kendin hallet onu. Ondan benden istiyorsun ya.
Well, good. Come find me, and we'll talk about how you can do that.
Ben nereye gidiyorum? Yardırıyorum buralarda ama. Ben ne yapıyorum? Anam. Ha, şu an çıktı şurada. Ha, yüz. Evet arkadaşlar, yine bir yere gidip gelmek zorunda kaldım maalesef. Hayden, hayden devam. Anam, ha. Ee, şöyle yürüyelim bakalım buradan nereye gidebiliyoruz. Şuradan şeyin odası mıydı bura? Rahim'in. Burayı açamıyorum mu? Açamıyorum. Burada bir şeyler var mı? Yok. Aç bakalım. Hı.
All right, taken care of.
Kim bu?
Piece of cake. What else you got for me?
Ha, benim için neyim var?
Well, let me think.
Düşün düşün.
You are just smart enough to be dangerous, you know that? Omar told me about your plans.
O kadar da akıllı biri değil yani.
Explosive charges? Really?
Bir Ömer çıktı ortaya bir de.
Explosives?
Oh, please.
I never said that.
Patlayıcı çıktı bir de.
You can't tell a convincing lie to save your life.
Patlayıcı nereden çıktı ya?
Yeah? You think you can't die?
You're not my mom.
No, I'm not. Our mom is dead.
Evet.
So you might want to be a little nicer to the family you have left.
Ha, başın sağ olsun. Ne diyeyim? Ben niye konuşmuyorum?
Especially about Amir.
Girsene araya. Süleyman.
You're Jade, right?
Right?
I just wanted to thank you for what you did for me and tell you how sorry I am for your loss.
Evet.
I owe you and Amir my life.
Yeah, you do.
Aynen öyle.
You want to return the favor? Keep my dipshit brother from killing himself.
Gözüm yanıyor ya.
No explosives, Rahim.
Anladı. O kadar da salak değil. Tamam, çok akıllı bir insan tanesi olmayabilir fakat. Anam. Şunu kapat şunu. Aydınlık ortamdayız. Konuş bakalım.
So, so, is that enough? Do I get to talk to Brecken now?
First, go change your clothes. I left some new ones for you in your room. You're in one ninety-four.
Something wrong with what I'm wearing?
You need something that fits the job Brecken wants us to do.
Benim giydiğim şeylerle ilgili senin bir derdin mi var?
Call me when you've changed.
Allah Allah, Allah Allah. Başka bir dokunmadan açtım ha kapıyı. Evet, şurada bir yerde bir odam var sanırım. yüz doksan dedi. Ay odam ne kadar büyük lan. Sen kimsin? Sen kimsin lan? Kalk git odamdan. Kalk git odamdan. Tepene çıkarım ha. Kalk git odamdan. Ha. Git, vuramıyorum ben buna. Ha, ha güvenli bölgede vuramıyoruz. Git. Gitsene oğlum, burası benim odam. Kafamı bozma ha. Şurada tekmeleye tekmeleye sürüklerim seni ha. Şu boruyu, o şeyi çıkarttım mı şurada E tuşuyla seni şu tekmeleye tekmeleye sürüklerim ha. Nereye gideceğim ben? Şurayı gösteriyor. Aa. Lan bura benim odammış. Ayıp ettik. Müdür. Ayıp ettik. İşte beni takmıyor beni. Takmıyor beni bu ya.
Okey. Ha, basılı tut. Şunlar da D L C ile gelen şeyler sanırım. İşte sponsorların şeyleri var. Şu ninja hoşuma gitti. Neyse. Onları yapamıyoruz ama şimdilik. Okey. Çık geri bakayım.
Okay, Rahim, I'm ready. Where do I find Brecken?
Evet.
Not so fast, thirty-one. If you're going to earn your find out, skills.
Adımı bir öğrenin ya. Süleyman mıydı neydi benim adım?
So get your ass up to the gym.
Nereye gideceğim ben?
Jim?
Yardırıp duruyorum ama.
What are you talking about?
Jim. Evet, nerede o?
It's on the top floor. Just a couple of up.
Top olur en yüksek katta. Çık yukarı. Nerede merdiven? Evet. Katta değil sanırsam. Sen ne yapıyorsun dayı? Dayı sen ne yapıyorsun? Oturdun kıvılcımları mı izliyorsun? O kadar mı işsizsin artık? Kalk git ya. Bura mı? Open bakayım. Ah be, gözümüz güneş görsün, gözümüz gönlümüz açılsın ya.
I don't see you. Where are you?
Devam ediyoruz arkadaşlar. Telefon hafızası doldu. Olacak iş değil. Üç buçuk dakikamız kaldı yani. Üç buçuk dakika sonra e, devam edemeyeceğiz şeye. Facecam'e devam edemeyeceğiz. Canınız sağ olsun da. Ne yapalım yani.
Well, what are you waiting for? Get over here.
Evet. Hmm, zıplama şeysini becerdik, tamam. Zıpla gülüm. Ha, tırmanabiliyoruz mu biz her yere? Ne kadar tatlı ya. Tırman bakayım. Ha. Ben nereye gideceğim? Ha, buraya çıkacağım.
Want to feel right at home. A crane on a crane.
Ha, ne güzel lan, her yere tırmanıyoruz. Ne kadar şekil. Evet. Daha video kamera facecam'i çözünürlüğünü düşürdüm yani, telefondan kaydediyorum tabii de. Ana. Holo. Ne kadar zevkli ya. Her yere tırman zıplıyoruz, uçuyoruz, kaçıyoruz.
Welcome to our gym. First things first, you've got to learn how to run.
Bura mı? Bura mıydı ora?
What do you mean, learn how to run?
Daha
Just do what I say, all right?
koşulacağını biliyorum zaten ben.
Now, jump down to the very bottom.
Buraya koşarak geldim ya ben. Şu yakın alayım da sesim daha bir dakika oldu yani.
Are you nuts? I'd kill myself.
E orada ölürüm ben.
Come on, you can't be serious.
Yap da görek. Yap da görek hani.
Watch this.
Ana. Ana. Aa.
Rahim!
Gitti.
Jesus, don't move! I'll get help!
Ha! I was just fucking with you.
Taşak geçiyormuş ya. Ben de bir an şey ettim dedim işte gerizekalının önüne gidin diyeceydim.
Get your ass down here.
Christ almighty crotch.
Ben oraya ölürüm ya. Taş gibi sert. Taş değil mi onlar?
Taş değil mi? Neyse. Şöyle hulu. Anam gitti. Aa. Aa bir şey. Aa, çöp torbasıymış onlar ya.
But don't blow your load just yet. There's more. To survive outside, you've got to take advantage of the terrain.
Ne var daha? There is more ne demek o? Yalnız telefonun hafızası dolmak üzere şu an yani.
Most eaters suck at climbing, so the harder the terrain is, the better for you.
Facecam'i iptal diyoruz. Tam sonuna kadar da kullanmak istemiyorum zaten.
Some typical situations set up. Let's see how you handle it.
İçine ettim şu an facecam'den olayın. Hoşça kalın. Facecam'den. Ben devam ediyorum burada. Evet, sen bir git şuraya, şu facecam'i tutan kitap. Kitap tabii tutacağım yok. Yani nereye gittin sen iki dakikada? Atladın mı aşağı? Burada atlasam ölür müyüm? Neyse, girmeyeceğim o riske.
Sometimes it's better to crawl through the low, narrow passages.
C to duk. Duktum tamam. Çömeldim, çömdüm.
Eaters will have a tough time following you.
Tamam, biliyorum, Space'ten zıplanıyor yani. Buralar nereler şimdiki? Heh.
Try not to slow down once you start running.
Şurada.
Outside, if you stop, you're probably dead.
Yavaşlama diyor. Sürekli koş diyor. Şöyle. Aha.
Not bad. For a noob.
Kötü değil. Noob ne ya? otuz bir daha iyiydi. Ha, şuraya zıplayacağım. Şöyle. Hold space diyor. Şöyle tut ha. Nasıl yakaladım lan ben onu? Neyse.
All right, get up on that scaffold. And don't fall, 'cause there sure as hell ain't no net.
Şöyle. Aha. Şöyle şuraya.
That's my favorite.
Ok.
Cat grab and muscle up.
Ha.
You won't survive outside for ten minutes if you can't do that.
Aha, bunlarla tutabiliyoruz. on dakikada yapamayacağım eminim diyor. on dakikada ben seni ta oraya gelip buraya gene turlarım ha. Aha, el çıktı. Şöyle basılı tutsam aha tutuyormuşum. Zıpla bakayım ha. Şöyle sola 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 ha. Şöyle. Hı, hı.
Good job. Okay, time for the real test.
Good job. Ne güzel, ne iyi, ne hoş da.
Get back to the crane. Make use of anything and everything while you run.
Ha, gene aynı şeyler. Hmm. Haydi. Ha, uzun şey çıktı bu ha. Nereye zıplayacağım ben? Ha, buraya zıplayabilir miyim ki? Lan hem de direkt ayaktan zıpladım. Ne korkası varmış bende de mübarek. Hemen buradan gitmeyek de şimdilik. Şöyle sıçtım batırdım. Şu an bayağı sıçtım batırdım yani. Tut şunu. Allah'ım ya.
Buraya geçemeyen tek salak da benim herhalde. Nasıl geçemedim ki ben oraya? Ellerim falan kan olmuş yalnız ha. Görüyorsunuz mu neler çekiyorum ben. Ayıp değil mi bu Süleyman'a? Yazık değil mi Süleyman'a? Zıpla bakayım şuraya şöyle ha, ayaktan direkt zıplıyorum ya. Hoşum benim. Daha tut ha. Oh be.
Okay, that's enough.
Tutamayacak zannettim.
You've got some serious natural talent, man.
Bitti mi bu kadar mı?
Either that, or you've done this before.
Nereye gideceğim?
You done this before?
Hardly.
Buraya mı çıkacağım? Yo, yapmadım daha önce.
Closest I ever came to this was running track in high school.
Zıpla bakalım, buraya mı çıkacağım?
Well, then you're a fucking prodigy. Never seen anything like it.
Ha, bak benim bir şey göremezsin tabii. Nerede bu? Aha şu şeyde bir dolma oldu. Şu ibrede, şu merette. Ya çık, burası çökmez değil mi? Merdiven yok. Buraya mı tırmanacağım? Merdiven de yok. Çık bakayım. Bekle canım, her yeri.
What's what's happening to me?
A, a, ne oluyor lan?
Shit.
Ne oluyor oğlum?
Oh, shit.
Crane ben miyim?
Talk to me. What's going on?
Benim adım Süleyman değil miydi?
Something went wrong.
Nasıl sonra Süleyman Crane senin adın, tamam mı? Okey. Süleyman Crane, ben öyle diyeceğim.
Rahim, what just happened to me?
Oh shit. I bet you're having your first seizure.
İlk bölümde önceki bölümde ben bir Süleyman'ı gördüm.
Just get back over here.
Bilmiyorum. O Süleyman neydi neyin nesi bilmiyorum. Süleyman Crane senin adın. Okey mi? Hmm. Bize ne oldu? Bir de o da var şimdilik. Ne oldu lan bize? Tabii onu da sormak istiyorum kendimce. Ne oldu bize? Kendimize şuna tırmanabilir miyim? Tırmanamazmışım. Gerek de yok zaten. Niye öyle bir şey dedim ki? Ha? Ha? Neredeydin sen? Ben buradayım burada ha.
Rahim, what the fuck was that?
Hı.
Does this mean I'm I'm turning?
Most likely no. At least not yet.
Döndüğüm yok bir taraf Allah'a şükür de.
Seizures remind you that you're infected.
Yani. Ha zom tamam zombi olarak tamam şey ettim.
You better go see Doctor Zere though. He'll check you out, probably give you a shot of antizin. Before you head out to see Zere, talk to the quartermaster.
Şey herhalde panzehir versin sana birisi dedi.
He'll uh, gear you up so you can go outside without getting your head bitten off.
Onu çözdüm.
Well, what are you waiting for?
Bir daha F yapabiliyorsun.
Get a move on.
Neyse sen dedim F'ye basabiliyorsun diye. Buradaki dayı gitmiş, şu kıvılcımlar izleyen dayı, kıvılcımlar da gitmiş işin tuhafı.
What do you get from a zombie during the winter?
Neyse devam edelim.
I, I don't know, and I don't want to know.
Merhaba.
Try guessing.
Beni takabilir misiniz?
It's some kind of winter infection?
Aman. Alt katta. Ee, şuradan şöyle öncenek. Kaptır gidelim. Geçtik. Nere? Bura mı? Aman. Ha. Hold F. Ha. Hold bakayım.
Ha, bölüm bitti galiba sanırsam. Bitsin artık, video çok uzun oldu be.
All right, they've given me an actual job, and nobody suspects I'm not who I say I am. So far, so good.
Hmm, anlamadım.
And once Doctor Zere helps me manage these symptoms I'm dealing with, I'll be even better.
Ha, Doktor Zer varmış burada bir yerlerde. O bize yardım edebilirmiş. Şimdi bu madem ki ilk bölümümüz burada bitti, yani ilk oyun bölümümüz. Zaten bunda ilk bölüm sayılır, inceleme sayılırdı o ilki. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Beni daha doğrusu. Abone olmayı unutmayın. Beğenin, beğendirttirin, abone olun, oldurtturun. Hoşçakalın. Ben